Merhaba tarih severler. Bugün sizi her köşesinde tarih kokan ve sırları fısıldayan gizemli Roma'nın kalbine doğru bir yolculuğa çıkarıyorum. Roma'nın en gizemli ve hayranlık uyandıran yerlerinden bazılarının örtüsünü kaldıralım. İlk olarak San Clemente Bazilikası. Tarihin katmanlarını tıpkı bir soğan gibi soyduğunuzu hayal edin. Bu on ikinci yüzyıl kilisesi dördüncü yüzyıldan kalma bir bazilikanın üzerinde duruyor ve o da bir yüzyıldan kalma bir Mitra tapınağının üzerinde yer alıyor. San Clemente'yi ziyaret etmek, bir zaman makinesinde yürümek gibi, her adım sizi Roma'nın çok yönlü geçmişine daha da derinlemesine götürüyor. Sırada, Kemik Şapeli olarak da bilinen Kapuçin Mahzeni'ne hazır olun. Santa Maria della Concezione dei Cappuccini Kilisesi'nin altında, yüzlerce Kapuçin keşişinin kemikleri yaşamın geçiciliğini hatırlatmak için sanatsal bir şekilde düzenlenmiş olarak duruyor. Şimdi olduğunuz şey, biz bir zamanlar öyleydik. Şimdi olduğumuz şey, siz de öyle olacaksınız yazısı, ziyaret eden herkes için düşündürücü bir duraklama noktası. Ardından Nero'nun altın sarayı olan Domus Aurea'nın ihtişamına adım atıyoruz. Milattan sonra altmış dörtteki Büyük Roma yangınından sonra inşa edilen bu gösterişli yapı, bir zamanlar altın yapraklı duvarlara ve nefes kesici fresklere sahipti. Nero'nun ölümünden sonra büyük bir kısmı gömüldü. Ancak günümüzdeki kazılar eski ihtişamına dair ipuçları ortaya koyuyor. Bu, Roma'nın ihtişamının ve aşırılıklarının somut bir hatırlatıcısı. Şimdi gerçek ağzı olan Bocca della Verità'yı ziyaret edelim. Santa Maria in Cosmedin'de bulunan bu mermer maske efsanelerle dolu. Orta Çağ'dan beri yalan söyleyen bir kişi elini ağzına sokarsa bir daha asla geri alamayacağı söylenir. Turistlerin favorisi olan bu yer Roma'nın efsanevi cazibesinin bir sembolü. Bir sonraki durağımız Giambattista Piranesi'nin ürkütücü gravürlerinden esinlenen hayali hapishaneler Carceri d'Invenzione. Bu karanlık ve karmaşık eserler Castel Sant'Angelo gibi Roma'nın gerçek zindanlarını yansıtıyor. Eski zamanlarda hapis cezasının ve işkencenin nasıl göründüğüne dair canlı bir resim çiziyorlar. Yolculuğumuza Roma'nın en eski yollarından biri olan ve yeraltı mezarlarıyla ünlü Appian yolu boyunca devam ediyoruz. San Callisto ve San Sebastiano gibi bu yeraltı mezarlıkları, ilk Hristiyanların ölülerini gömdükleri ve inançlarını gizlice yaşadıkları yerlerdi. Bu yeraltı mezarlarında yürümek, gizli bir adanmışlık ve gizem dünyasına adım atmak gibi hissettiriyor. Son olarak kendimizi Melekler Köprüsü olan Ponte Sant'Angelo'da buluyoruz. Bernini'nin melek heykelleriyle süslenmiş bu köprü bir zamanlar mahkumları idamlarına götürüyordu. Efsaneye göre geceleri hala meleklerin ruhları ve haksız yere idam edilenlerin fısıltıları hissedilebiliyor. Roma keşfedilmeyi bekleyen sonsuz bir hikaye dokusu.
Ünlü kalıntıları ve anıtlarının ötesinde, şehrin ruhunu ortaya çıkaran sırları yatıyor. Bu yüzden bir dahaki sefere eski sokaklarında yürürken unutmayın, her taşın bir hikayesi var. Roma'nın gizemleri arasında bana katıldığınız için teşekkürler. Daha fazla tarihi macera için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.